Hi guys, merhaba arkadaşlar. Şu an Bilal'le ben spor salonundayız. Ve burada e, koşu bandı, sonra halter, malter hepsi var.
Al.
Şimdi bunları e, kaldırmayı bir de koşu bandında hız limitini en üst seviyeye çıkarıp koşmaya çalışacağız. Tabii ki de ben koşacağım. Bilal'den biraz şüpheliyim. Hepsini hallettikten <laughs>
Oğlum ben yıllardır spora vermiş bir adamım salak.
Yani demek istediğimiz şey, bugün sınırları biraz zorlayacağız. Hadi başlayalım.
Zorlayacağız. Hadi bak.
We express the same things, but with different words. We acknowledge the same curve and those.
Tamam. yirmi kilomuz hazır şu anda arkadaşlar. Bakalım ilk Atakan kaldıracak. yirmi kiloyla başlayayım dedi ben. Kaldırsın hadi bakayım.
Havaya mı kaldıracağım yoksa aşağı mı?
Hayırdır, kaldıramıyor mu?
Yok hayır, havaya mı kaldıracağım aşağı mı?
Nasıl, yere mi kaldıracaksın? Havaya kaldıracaksın tabii.
Cause he on himself is stealthy mass appeal.
Tamam. Evet arkadaşlar. Tek elimizde yirmi kiloyu kaldırdık. Şimdi büyük haltere geçtik.
Purple in the morning, blue in the afternoon, orange in the evening.
Kalkmıyor mu?
Kalkmadı la.
Şimdi önce bunun taktiği var bak. Taktik nasıl biliyor musun? Falan yapacağım. Evet, kalçık geri. Kalçık geri. Kalçayı fazla kuvvet al. Evet, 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 evet. Evet, aslanım benim. Şuraya. Ne oldu? Kiloyu artırayım mı? Kiloyu artırayım mı?
Yatar pozisyonda kaldıracağım ben.
Yeter hocam ben. Biraz zor ama.
Different words, we acknowledge the same curve and those might have hurt. It's like our last you draw to remind a past time, a fast body feeling of freedom, please to be recognized.
Tamam da kilo nasıl veriyorsun? Evet. Ben neyden korkuyorum?
And I get it, your doctor's calling from here to say,
Ama nasıl yavaş.
kill vice, independency, and ocularcy, cause he on himself.
Ver hadi. Ver. Abi al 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 al. Abi al al vallahi. Abi alsana. Abi vallahi baskı yapıyor boğazıma. Yemin ederim baskı yapıyor Bilal abi. Abi vallahi baskı yapıyor. Abi yemin ederim baskı yapıyor.
Oğlum <laughs> bir daha beni kışkırtacaksın mı?
Abi kolum ağrıdı. Kolum ağrıdı. Abi ye...
Bir daha beni kışkırtacaksın mı?
Lan yemin ediyorum. Allah belamı versin. Abi gözünü seveyim. Abi al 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 al.
Tamam tut, ikimiz tutalım gel. Bırak.
Göğsünü git kameraya göğsünü göster.
Ölüyordum ya.
Anam yirmi.
Tamam.
Anam yirmi bir. Au. Uh.
yirmi bir mi?
yirmi bir. Uh. bir. iki. On iki. On dört. On beş. Anam dur dur yavaş gireceğim. On yedi. On sekiz. On dokuz. Yirmi. Yirmi bir. Yirmi iki. Şuralarda acıma var mı? <laughs> Kaldır. Evet. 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 Çık, çık.
We express the same things, but with different words. We acknowledge the same curve and those might have hurt. Just like a last line you draw to remind a past time, a fast body feel it. And I and I get it, your doctor's calling from here to saying kill vice and dependency and ocular cause the arm himself extends the mass appeal. Same fun it is like every word slipping through my mouth has been used. Staggering like the old man feet in the dirt. With my glass I reflecting at the things that I've learned. But when all that same madness barren grows, is it a fractured for the second soon? Shape shifts and you on the venue.
Hadi.
Hadi! April!
Spor yaparken Atakan Özyurt.
Sporda olur öyle şeyler. Ee, gördüğünüz gibi sınırları fazlasıyla zorladık. Son bu koşu bandı beni biraz yordu ama onun üstesinden geldim. Hiç düşmedim. Yani kendimi de sakatladım ama üstesine geldim. Biraz halter beni zorladı. Ee, onu da kaldırdım zaten. Şu biraz zorladı. Onu da zaten üç beş yaptım. Şu zaten basit. Şunu hallettim. Şu bitti, şu bitti. Seni zaten hallettim.
Ben konuşamıyorum şu anda, çok yorgun.
Yani sınırlarımızı, sınırlarımızı zorladık.
Şey diyorum ama ben sürekli mi spor yapsak?
Spor şart.
Spor şart. Arkadaşlar sporlu, pardon, sağlıklı ve spor yaşam ne? Bir kamu spotu yap.
Ya neyse ne işte, spor yapın.